Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car Parking'de bütün modları denedim. 17. bölümüyle veya 18 kaç oldu bilmiyorum ama her neyse, o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık ve golfteyiz bugün. Yani golf ile oynayacağız. Hani bazı videolarda sürpriz arabalar sizi bekliyor falan demiştim ya. Ha işte o arabalardan bir tanesini şey yapıyoruz, deniyoruz, yani videosunu çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar, unutmadan bir şey yapmak istiyorum. Nerede o şey? Evet. Buradan hemen paramızı çekelim bir. Hop. Aynen. Paramızı çektiğimize göre o zaman şimdi yolumuza bakabiliriz de. Bu araba niye çok kayıyor be? Çok kayıyor ama yani Golf güzel araba. Ben zaten Golf'ü gerçekte de seviyorum. Aşığım zaten Golf'e. Öyle işte. Allah, bu arabada biraz zorlanacağız gibi ama neyse arkadaşlar, o zaman sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz otoyol modu. Şöyle bir çıkalım. El frenini çekerek de bu arabaya bir ayarı yapılması lazım kardeşim ya. Bak hızı çok iyi, frenleri falan çok iyi yani. 10 numara bir araç da kayması var be aracın. 300 rahat görür yani. Bak mesela Allah sürtüyor ama Oy oy oy. Yani çok keyifli sürmesi, çok keyifli bir araba. Şöyle hop ve o zaman hiç vakit kaybetmeden sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki modumuz çöl modu. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Oğlum bu araba dönmüyor. Çok kayıyor. Ne oluyor bu arabaya? Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar bu arada bazı videolarımın altına şey geliyor yani. Yok işte sana araba vereyim falan da yok arkadaşlar, ben istemiyorum yani. Araba istesem yani param var oyunda. Alabilirim istesem. Yine de eyvallah. Teşekkür ederim yani sorduğunuz için. Bu arada yorum atanlar biliyordur, yorumlarını yanıtlıyorum. O zaman siz de yorum atarak bunu görebilirsiniz. Öyle işte. O zaman hiç vakit kaybetmeden sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de dağ modundayız. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Çok hızlı bu araba. Aşırı hızlı bir araba bu. Var ya, baksanıza durmuyor. Yani frenleri iyi arabanın. Şöyle geç kardeşim geç. Bu arada arabayı yıkatırım da yani şimdi tekrar offroad modu falan oynayacağız. Gerek yok. Yavaş kardeşim bu arada ya. Yavaş ol be. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, yarış modundayız ama bu modu oynamayacağım, yani sevmiyorum. Araba da güzel yanıyor ha. Bununla ilgili video gelebilir. Belki. Neyse o zaman arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz şehir 2 modu da burası, buranın çıkışı nerede ya? Bu araba harbiden çok iyi kardeşim. Abi hayır, ben şunu anlayamıyorum. Araba AVD'de bakın araba AVD'de yine de çok kayıyor. Neden olabilir ya? Bunu anlamıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir gidelim arkadaşlar. Hop kardeşim, yakıtımız da azaldı ya bu arada. Bunu bir yakıt dolduralım da araba durmuyor, araba dur artık. Neyse arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz offroad modu. Tabii bu arabayla şey yapamam, daha taş bayırı gidemem. Anca bu yollarda. Çünkü araba basık olduğu için toprakta yanlar mı ya? Gerçi yanlar ya. Baksana da. Oy, güzel yanladı bu arada. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi bitişe geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve daha fazla böyle videolar için yani sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.